Osmanlı Devleti Dağılma Devri. Devlet siyaseti. Denge politikası izleyerek ve azınlıklara bazı haklar vererek mevcut toprakları ve ülke bütünlüğünü korumak. Bu dönemde Avrupa'da meydana gelen sanayi inkılabı, kapitülasyonların da etkisiyle Osmanlı Devleti'nin ekonomi ve ticaretine büyük bir darbe vurmuştur. Bunun sonucunda Avrupa'dan bol ve ucuz sanayi ürünü mal, mal gelmiş, ham madde sanayileşmiş Avrupa ülkelerine satılmaya başlanmış, dış ticarette denge bozulmuş ve ticaret tamamen azınlıkların eline geçmiş, loncalar ve küçük atölyeler kapanarak işsizlik artmıştır. Fransız ihtilaliyle yayılan milliyetçilik akımını panislamizme dönüştüren Rusya, Ortodoksların hakkını koruma bahanesiyle Osmanlı ülkesinde yapılan ıslahatların yetersiz olduğunu ileri sürerek Balkanları Slav milliyetçiliği politikası takip ederek asıl amacı olan açık ve sıcak denizlere inme hayalini gerçekleştirmeye koyulmuştur. Balkan uluslarının genel ayaklanma sebepleri. Fransız ihtilali sonrası yayılan fikir akımlarının etkisi, Küçük Kaynarca Antlaşması ile Balkanlarda kurulan Rus konsolosluklarının çalışmaları, Osmanlı'nın eski hoşgörülü yönetiminden uzaklaşması ve Balkanlardaki memur ve askerlerin keyfi davranışları, gerileme dönemi boyunca Balkanların savaş alanı olması, Sırp isyanı bin sekiz yüz dörtte bağımsızlık amacıyla başladı. Rusya destek vermek amacıyla Osmanlılara savaş açtı. bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz on iki. bin sekiz yüz on iki Bükreş Antlaşması ile ilk kez bir azınlığa ayrıcalık verildi. Senedi İttifak bin sekiz yüz sekiz. İkinci Mahmut ile ayanlar arasında imzalanmıştır. Padişah ayanların varlığını ve haklarını tanıyacak, ayanlar da bölgelerinde devletin vergi ve asker toplamasına yardımcı olacaktır. Önemi: devletin ayanlara söz geçiremeyecek kadar zayıf düştüğünü gösterir. İlk kez padişahın yetkileri sınırlanmıştır. Yunan İsyanı bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz yirmi altı. İkinci Mahmud isyanı bastıramayınca Mora ve Girit valiliklerini vaat ederek Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım istedi. Kavalalı isyanı birkaç ayda bastırınca İngiltere, Rusya ve Fransa gemilerinden oluşan Birleşik Donanma Navarin baskını ile Osmanlı ve Mısır donanmalarını yaktı. Rusya ile yapılan bin sekiz yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz Osmanlı-Rus Savaşı sonunda imzalanan Edirne Antlaşması ile Yunanistan bağımsızlığını kazanarak Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık oldu. Yunanistan bağımsız oldu ve Kavalalı Mora valiliği verilmedi. Bunun üzerine Kavalalı Suriye ve Lübnan valiliklerini istedi. İsteği ikinci Mahmut tarafından reddedilince isyan etti. Kavalalı'nın oğlu İbrahim Paşa Osmanlı ordularını Suriye, Adana ve Konya'da yenerek İstanbul'a doğru ilerlemeye başladı ve Kütahya'ya geldi. İngiltere ve Fransa olayı Osmanlı'nın iç sorunu sarayarak yardım etmeyince Rusya'dan yardım istendi.
Rus donanmasının İstanbul'a gelmesinden rahatsız olan İngiltere ve Fransa arabuluculuk yaparak Kavalı'nın istediği, istediklerini ikinci Mahmud'a kabul ettirdiler. bin sekiz yüz otuz üç Kütahya Antlaşması. Hünkar İskelesi Antlaşması bin sekiz yüz otuz üç. Osmanlı'ya bir saldırı olursa Rusya yine yardım edecek. Rusya'ya bir saldırı olursa Osmanlı boğazlarını kapatacak. sekiz yıl süreyle Rus savaş gemileri boğazlardan geçebilecek. İngiltere ve Fransa bu antlaşmadan rahatsız oldular. Balta Limanı Ticaret Antlaşması bin sekiz yüz otuz sekiz. Mısır ve Boğazlar sorununun çözümünde İngiltere'nin desteğini sağlamak amacıyla geniş ticari imtiyazlar verildi. Osmanlı gümrüklerinde Müslüman tüccarlar yüzde on iki gümrük öderken İngiliz tüccarlar yüzde beş sekiz gümrük vergisi ödeyecek. İngiliz tüccarlar iç gümrük vergisinden muaf olacak. Sonuç, Osmanlı pazarlarında İngiliz malları ve tüccarları egemen oldu. Osmanlı ülkesi İngiltere'nin yarı sömürgesi haline geldi. bin sekiz yüz kırk Londra Konferansı. İngiltere'nin desteğiyle Mısır sorunu çözüldü. Kavalı'ya babadan oğula geçmek şartıyla Mısır valiliği yıllık seksen bin kese altın vergi ödemek, altın vergi ödemek şartıyla bırakıldı. Kütahya Antlaşması ile aldığı yerler Osmanlı'ya geri verildi. bin sekiz yüz kırk Londra Boğazlar Sözleşmesi. Boğazlar Osmanlı idaresinde kalacak, ticaret gemilerinin serbest, sava-, serbest savaş gemilerine kapalı olacak. Sonuç, Boğazlar sorunu İngiltere ve Fransa'nın istediği gibi çözüldü ve Rusya'nın güneye inmesi engellenmiş oldu. Kırım Harbi bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı. Rusya sıcak denizlere inmek ve Hünkar İskelesi Antlaşması'na benzer haklar elde etmek için Osmanlı'ya savaş açtı. İngiltere, Fransa ve Piemonte hükümeti Osmanlı'nın yanında yer aldılar ve Ruslar yenildi. Osmanlı ordusu bir kale kuşatmasında. Paris Antlaşması bin sekiz yüz elli altı. Osmanlı Devleti bir Avrupa devleti sayılacak ve toprak bütünlüğü Avrupa devletlerinin garantisi altında olacak. Osmanlı Devleti ve Rusya Karadeniz'de tersane ve savaş gemisi bulunduramayacak. Eflak ve Boğdan'dan Avrupa devletlerinin kefilliği altında özerk bir yönetim kurulacak. Boğazların statüsü bin sekiz yüz kırk bir Boğazlar Sözleşmesi'ne göre olacak. Islahat Fermanı ile Osmanlı Devleti'nin azınlıklara tanıdığı haklara hiçbir batılı devlet karışamayacak. Tersane İstanbul Konferansı bin sekiz yüz yetmiş altı. Osmanlı Devleti içinde yaşayan azınlıkların durumunu görüşmek için Avrupa devletleri tarafından düzenlenmişti. Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'ne Sırbistan'dan askerlerini çekmesini, Bosna Hersek ve Bulgaristan'daki hakim ve valileri kendilerini seçmesini önermişse de alınan kararlar iç işlerine karışma olduğundan reddedilmiştir.
bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi, doksan üç Harbi. Rusya, Paris Antlaşması ile kaybettiği hakları geri almak ve Panislavizm politikasını geliştirmek için, gerçekleştirmek için Tersane Konferansı'nı kararının reddedilmesini bahane ederek Osmanlı'ya savaş açtı. Kısa sürede yenildik. Ayastefanos, Yeşilköy Antlaşması bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Balkanlarda Karadeniz'den Ege'ye uzanan Makedonya ve Doğu Rumeli'yi kapsayan Büyük Bulgar Krallığı kur-, kurulacak. Kars, Ardahan, Batum ve Doğu Beyazıt Ruslara bırakılacak. Sırbistan, Romanya ve Karadağ tam bağımsızlık, Bosna Hersek'e ise özerklik verilecek. Girit ve Ermenistan'a da ıslahatlar yapılıp Rusya bilgilendirilecek. İngiltere, Rusya'nın Akdeniz'e ulaşmasından, Almanya ve Avusturya ise Doğu, Doğu Avrupa'ya yayılmasından rahatsız olarak Ayastefanos'a imza itiraz ettiler, iptal ettirdiler. Berlin Antlaşması bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Ayastefanos Antlaşması'nın değişen maddeleri. Doğu Rumeli, Makedonya ve Bulgaristan Osmanlı Devleti'ne bağlı özerk bir prenslik haline getirildiler. Doğu Beyazıt Osmanlılara geri verildi. Bosna Hersek'in yönetimi Avusturya'ya bırakıldı. Girit ve Ermenistan'daki ıslahatların denetimi İngiltere'ye bırakıldı. on dokuzuncu yüzyıldaki diğer toprak kayıpları bin sekiz yüz otuzda Fransa Cezayir'i, bin sekiz yüz yetmiş sekizde İngiltere Kıbrıs'ı, bin sekiz yüz seksen birde Fransa Tunus'u, bin sekiz yüz seksen ikide İngiltere Mısır'ı.